He orada.
Arkadaşlar evet. Şu anda.
Oha bu ne uzay mekiği gibi.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Trabzonspor Galatasaray, çok özür dilerim Galatasaray hesabı. Galatasaray Trabzonspor maçından tepki videosunu çekeceğiz.
Ee,
Ee, biz <laughs> misafirlerimiz falan da geldi. Onlara çekeceğiz. Örnek. Örnek soru. <laughs> Tamam tamam. Evet arkadaşlar şimdi maça geç.
lan gözüm açılmış ne çekmiyor?
Arkadaşlar şimdi maça geçelim.
Duramamışlar. Almışlar o koğuştan.
Evet arkadaşlar derbi müthiş derbi, çok kritik.
Dedim ha dedim burada birimize ya bıçak ataydı, şey makas niye ataydı?
Liderlik yarışı başladı.
O sinirle yani bir şeye sinirlense.
Etkinliği kaçırdım. Çok kritik. Evet.
Başladı mı?
Allah'tan ki başkasına da zarar vermemiş.
Evet başladı.
Rams Park'ta
Şaka yap.
Eren
Güzel.
Barış'a, Pina, Barış mücadeleyi kazandı.
Üçgen, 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 üçgen.
Barış getiriyor.
Hadi.
Pina geldi, bozmaya çalıştı. Barış Yunus'a. Yunus sıyrılamadı Batagov'dan.
Oo, çok güzel.
Vur lan.
Osimhen vurdu, Onana.
Sümen ne deniyorsun be?
O sen uzaktan
Barış'a, Barış havalandırdı şimdi.
Hadi lan Yunus.
Yunus aldı tekrar. Torreira yükleniyor Galatasaray. Torreira vurdu.
Ya Torreira Allah aşkına ne yapıyorsun be?
Dışarı attı.
Değil abi.
Ve o zaman daha şey olabilir.
Hala bak bu soruların arkasına konuşuyorsun abla abla der mi ya?
Zubkov yine gitti. Köşe vuruşunu kullanacak.
Valla
Affedersin itler,
Mesela
Trabzon böyle atar ha.
köpekler neyse.
Yani atma ihtimali daha yüksek, atar demeyeyim de.
Zehra onun öncesinde komple kilo verdi. Benim mideden şey yaptı.
Savic'le geldi savunmadan Batagov'la birlikte.
Mesaj attı. Ondan sonra o da
Bacaklarımın arkası ağrıyor, belim
Umut.
olmadılar.
Ceza
ağrıyor.
Umut.
sahası bir dokunuş, elle oynama itirazı
Bana
El, el kapalıysa yok.
var.
El kapalıysa yok.
Oyunculardan Yunus top dışarıda.
Göstereyim mi kamerayı? Bir dakika. Ne yapıyorsun İsmail?
Tartışmaya Cihan Aydın
Bir de mi bak?
Ee,
bekleyin dedi oyunculara.
Bir dakika. Yaşasın köpek.
İşte yaşananlar.
Ya orada daha ne? Ondan penaltı mı olur?
Yok be.
Sara pozisyonun içindeki ikili.
Böyle yapmış adam.
Ondan penaltı.
Kız da geldi.
Osimhen oldu.
Şaka
Zaten pozisyon bitmişti lan orada.
Ön direkte kafa Lemina.
Attı.
Çok güzel, çok güzel.
Offside be. Tüh.
Yapma ya.
Çocuk hiç şey yapmadı annesi
Torreira için kartlı bayrak değerli izleyiciler.
Torreira offside.
Arka direk dibinde
Çok beleşti bu arada.
Güzel organizasyon da.
Torreira dokundu, ağlara yolladı.
Bakayım Esma fotoğraflarını.
Yardımcı hakemin bayrağı kalktı onun için.
Bebeğin fotoğraflarını.
Ben bundan mı?
Lemina bıraksa gidiyor
Getir getir ben öyle
İşte pozisyon.
muymuş?
şey onlar oynuyordu o da kucağında şey yaptı.
Lemina kafayı vurdu.
Bıraksa Osimhen yetişir miymiş?
Torreira topu ağlara yolladı.
Zeynep ablam da yanında onları videoya alır.
Ağlara giden top offside
Yani yok
Offside, offside, offside,
gerekçesiyle gol
yetişemez.
offside.
geçerliliği kazanmadı. İncelemeyi bekliyoruz şimdi.
Var mıydı dayının akrabaları?
Offside.
Zekiye getirdi. Zekiye vardı. Ömer vardı.
Offside.
Az kız
İsmail.
Evet, karar onaylandı.
Umut abi bak.
Torreira offside'da değerli izleyiciler. Ağlara giden top gol uzaklaşmış oldu.
Yok zaten tekrarını göstermeden offside'dı.
Mevlana.
Onana. Onuachu ilk yarıyı
Umut hadi ver.
Niye?
bitirdi. Cihan Aydın değerli
Onlar, onlar
Ya ben
izleyiciler.
oynuyordu, ver.
biz oynuyoruz ver.
Sen maçını izle.
İlk kırk beş dakikada gol
Bitti mi?
İlk yarısı bitti.
kullanacak Trabzonspor.
Yıkamak.
Savic.
Hani Esma da gelsin yanına.
Ya bizim o kollardan biri bozuk ha.
Visca'yla diyaloğu ekranlara geldi yedek kulübesinde.
Vuruyor, saçma sapan vuruyor.
Osimhen düzeltiyorum, Onuachu indirdi.
Bir dahaki oyuna kollar.
Abdülkerim geriye döndü. Hızlı bir hücum fırsatı yakaladı şimdi Trabzonspor. Ulay.
Hurmayı kaça aldıydınız?
Zubkov.
Şu kasa
Eren karşılıyor onu.
iki yüz aldık.
Destek geldi Pina'dan. Zubkov.
elli lira. Ben de elli liradan
Zubkov ortayı yaptı. Onuachu
Gol.
aldım.
yükseldi. Vuramadı. Ardından da
Pazarda bugün
Çok
Muçi ve top
iyileri yetmiş liraydı.
Babamgilin karşı komşusu her sene oraya geliyor satar.
dışarıda. Trabzonspor tehlikeli geldi.
Ayşe de demiş alır mısınız?
Torreira hemen oyuna soktu Galatasaray topu.
Tamer de al demiş. Alıp biz içerideki şeyi
Torreira. Şimdi Muçi.
Helal olsun ya.
Sara. Gitti kaptı topu Augusto'dan.
Vallahi ikinci toplar hep onlarda kalıyor.
Sara. Yunus.
Nasıl beceriyorlarsa.
Yunus hamleyi yaptı. Verdi pasını.
Üç kişi gitti alamadı top.
Sane hareketlendi.
Haydi sana.
Sane kaleye baktı.
Sen öldürme topu.
Vurmadı.
Yapma
Sana çok
Savunma.
be!
öldürüyorsun ya.
Şimdi karşı atak. Tempo yükseldi.
Hı.
Hızlı geçti ortalanı Pina.
Yap.
Hı.
Açtı ayağından Abdülkerim.
Bu da saçmaladı. Bu da saçmaladı.
Taç kullanacak Trabzonspor.
Kaleciyi de veremediler.
Geri koş, geri koş, geri koş.
Zubkov.
Umut yersen al.
Hı, öldürme.
Pina.
Bak Pina'ya dikkat.
Barış geldi.
Kendini attı.
Kaptı. Sara.
Hiçbir şey yok.
Torreira. Şimdi Barış. Osimhen. Barış tekrar çok hareketlendi
Çok güzel Barış.
Haydi.
şimdi. Barış gitmeye çalışıyor. Ryan Pania izin vermedi ona.
Bir oturuşta iki nar. Bir tane
Korner, korner, korner.
Ryan Pania'nın müdahalesi köşe
İkinciyi de
Direğe mi değdi lan
gönderdi hemen
ben şu açlığı güçlensin
yoksa?
yanından kornere çıktı top.
diye yediriyorum ben.
Heh. Direğe çarpacak sandım.
İki takım da çok hızlı bir şekilde gidiyor. Üçüncü bölgeye değerli izleyiciler. Tempo son dakikalarda bir hayli yükseldi.
Bak maç keyifli.
Köşe vuruşu kullanacak şimdi Galatasaray.
Çak.
Mesela vuruver şöyle topa.
Sane'nin ortası geldi.
Hı.
Karşıladı Pina.
Top böyle önüne geldi mi fırlat televizyonu.
Eren. Tekrar Pina. Ulay aldı topu. Kontrol etti Ulay. Orta alanı
Dikkat.
Bir şey şimdi.
geçti. Ulay. Sane geldi. Sane pozisyonunu bozdu. Ulay'ın topu kaptı.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Sara şimdi. Ulay'ın sakatlığı var. Gabriel Sara.
Allah tam göremedim ama çok güzel.
Barış dokundu. Sane aldı.
Ya ben
Sane
Offside, offside.
offside ya, verme işte
Ya!
karşı karşıya.
onu ya.
Onana karşısında. Osimhen.
Offside.
Osimhen.
Vermedi mi?
Onana. Osimhen zorluyor. Şimdi Sane. Osimhen tekrar.
Kaleci de
Neler
Offside zaten ya.
Ya Sané vurabilirdi orada şeye.
Yok zaten offside.
Bak
Offside mi?
Maçı.
hele kaleci çıktı kaleye başka bir futbolcu geçti.
Osimhen için kaldırdı bayrağını.
Komik maçı.
Hey!
Hemen yerini belirli.
Offside zaten, açık offside yani buralar oynatmaması gerekir.
Ya Bodo Glimt maçı gibi oldu. Gerçekten Bodo maçı gibi oldu.
Bak bak.
Bak kız kaleci yerinde durmuyor.
Hey şuradaki.
Vardı ya yan tarafa doğru yer açmışlar öyle.
Sakatlığı var Yunus.
Şeyde mi?
Sane dokunamadı.
Birollar
Serviste, bir olan
Sane
mı?
serviste.
şimdi.
O yan tarafı da almış herhalde.
Barış.
Bir de oralar
Barış bıraktı Eren'e.
Çok güzel Eren.
tertemiz.
Eren yerden çıkarttı Osimhen.
Haydi Eren. Osimhen.
Şut pozisyonu.
Bu sana dediler berbat.
Sağ tarafa
Ben
Hadi.
Hadi.
oturdum mu?
Yapma be.
Ya Yunus Yunus Yunus.
Lan Yunus ya.
Yaklaştı gole Galatasaray değerli izleyiciler.
Ya kaçmaz mı be? Allah Allah. Allah Allah. altmış.
Tehlikeli pozisyon Trabzonspor ceza sahası
altmışıncı dakika.
altmış bir olunca vey diye bir ses gelecek şimdi.
içinde.
altmış birde Trabzonspor seyircisini gösterin.
Eren'in pası Osimhen'e.
Uy diyecek.
Neyse.
Gabriel Sara sağ ayağıyla vurdu.
Aa.
Savunmadan döndü top.
Sara.
Ne oldu lan?
Barış.
Havadan sekti sanki kaleye gidiyordu.
Barış. Torreira'ya kazandırdı.
Görünmez bir şey engelledi gibi oldu.
Kaan. Şimdi Eren, Galatasaray baskısı. Sara, Barış.
Hadi.
Pas. Şut, Şalay ayak koydu Batagov. Dönen top Abdülkerim.
O şut nasıl o kadar yavaş olabiliyor?
Güzel çalışma ama.
Yapma.
Ah be.
Dönmek istedi. Muçi kontratak şimdi.
Yapma.
Oo.
Ernest Muçi hızlı.
Arkadakinin koşuşa bak ama. Kim o koşan?
Muçi dribling halinde.
Onu açı.
Lemina geldi karşısına. Muçi çevirdi ceza sahasına.
Yapma be. Abdülkerim ne yapıyorsun
Uğurcan'da kaldı
Abi
ya?
top.
mesafe çok uzaktı.
Lemina bu arada yerde, sakatlığı var.
Ama onu açı değil.
Ama arkadaki
Ya Lemina'yı sakatlattılar ya.
Mario Lemina.
Abi var ya.
Ya öyle pas verilir mi?
Muçi.
Şuna bak.
Bak şuna. Kolay pas dururken
ama, ama çok iyi koştu şu o koşan.
Trabzonspor kontrata böyle çıktı.
Bak onu açıya bak hayvan gibi.
Lemina değil mi?
Bak.
iyi koştu da işte sakatlandı.
Uzak taraftaki Onuachu'yu düşündü.
Ha kafası dizi mi çarpmış?
Muçi, Uğurcan'da kaldı top. Burada Sané'nin
Çok tehlikeli ama ya.
He tamam tamam.
Kafasına çarpmış herhalde.
Tamam o.
Lemina'nın toparladı kendini.
O normal. O olur.
Kalktı ayağa Mario Lemina.
Normal mi? <laughs>
Kas sakatlığı olmasın.
He. O geçenki ayağı kırılan
Hadi
Sezon Beşiktaş
çocuk ne oldu?
Bak Lemina'ya da değmiş, ona açıya değmiş.
sonrasında da Onuachu bilardo topu gibi gitti.
Merdiven gibi.
He ya.
Tak tak.
Jakobs çok rahat geçti orta alanı. Üçüncü bölgeye geldi Galatasaray.
Kadının bir tanesi geçti betonu kaldıran adam bir atladı.
Eren şimdi. Eren verdi Torreira'ya.
Buraya çekti.
Torreira yükseltti ceza sahası. Sane ortaya.
Aha gol.
Ah!
Gol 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 gol.
Offside ya ya kaç kere
Gene mi offside?
Bayrak
offside ya.
Gene mi offside
havada Sane.
Kaçıncı offside
ya?
Yapma be.
ya?
Hadi yaklaşıyorsunuz.
Leroy Sané.
Bu da mı gol değil?
Off.
Da bak.
Ama onlar da offside ya.
Jakobs.
Ya şu saçma sapan vuruşlar vardı ya uzaktan.
Ryan Bania.
Eylül'ü de ilk geldiği zaman sarı bir montu vardı.
Taç Galatasaray'ın.
Şalay vurdu sadece.
Küçüktü.
O da hiç olmayacak yerden vurdu.
Torreira.
Geçen sene büyük
Yo baya
Torreira
aldılar kahverengi.
başladı.
lütfen saçma pas verme.
Ama bu sene gene o küçük Sane'ye
Şalay.
Hadi Şalay lütfen aynısını yapma.
bindirip geldi burada sabahları. Evet, çocuk babası da diyor ki, he, babası da
Zaten yapamadı da orada.
İlk süreden sonra artık yapmaması lazım.
diyordu ki abla diyor biz de bir sene
Leroy Sané.
Dakika seksen seksen yedi olmuş.
çarşıya gideceğiz.
Sıkıştırma geldi Sané'ye.
Hala herif
Sane
Yani
uzaktan vuruyor.
Ee, sonra çok iyisin.
duvarlardan sıyrıldı.
alamazdık burada bir. E dedim geçen sene kahverengi aldıydım dedi.
Sané ceza sahası. Sané çevirdi ortaya.
Düzgün çevirdi.
Okay'dan döndü top.
Unutmuşlar. Unutmuşlar mı artık bilmiyorum.
Baskı Galatasaray'da.
Güzel
Topu kazandı sarı
He.
güzel güzel.
kırmızılılar.
Ama hala
Yerde
Kübra onu bir yere kaldırmıştı.
Oo, buna kart çıkar.
serbest vuruş kullanacak Galatasaray.
Ya kart çıksa artık. Aa kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı kart.
Daha yeni girdi oyuna bu.
Bıçari.
Bouchouari direkt kırmızı kart
Bıçari kırmızı.
Allah.
gördü. on kişi kaldı
Yok.
Hadi.
Eğer genç.
Trabzonspor son anlarda.
Hadi.
Kötü mü girişti Cumali?
seksen üçüncü
Görmedim, bir
Kötü yani.
dakikada oyuna
bakmam lazım.
Büyük ihtimal arka bileğine
girmişti
Düşürdü.
bastı.
Bouchouari değerli izleyiciler.
Yani hakemin gözünün önündeydi.
Evet.
Ha.
Oo, ayağına vurdu.
Adam ayağına basmış
Kırmızı
Kırmızı, net
ya.
kırmızı.
kırmızı,
Bileğine
Oyuncusu
evet.
basmış.
Resmen.
Trabzonspor'un
Net kırmızı.
Tartışmasız kırmızı da.
Ama yanlışlıkla mı?
Evet bak.
bu faulün ardından
Ama ayağı kırılabilirdi
Yanlışlıkla da
Ya fark etmez.
abi.
bu
Burada
Yanlışlıkla olabilir, bir şey
faulün
futbolcu
olmaz.
ardından kırmızı
sağlığı
Yani şuradan kırılsa
kart gördü.
ön planda.
Baksana yani yüzünden belli yanlışlıkla oldu.
kariyeri bitti.
En az dört dakika daha oynanacak maçın sonunda değerli futbol severler.
dört dakika mı?
O kadar vurma ama ya.
Ne?
Vurma
Niye bu süre doldu?
Bouchouari soy Cihan Aydın sarı kart gösterdi Okan Buruk'a.
Ha, Cihan Aydın diyorlar.
El tutmamış kendisi.
Bizim özel Aydın var ya.
Umut yerden kaldır oğlum, yorulmuş adam.
Heh.
Şuraya koltuğun kenarına.
Bir şey diyeceğim. O Wagner Pina denen Allah'ın belası tutmamış o topu.
Evet değerli izleyiciler, Galatasaray Trabzonspor mücadelesi golsüz eşitlikle tamamlandı.
Da hala maç bitmedi zannediyor herhalde. Her şeyi gösteriyor.
Galatasaray puanını yirmi dokuz, Trabzonspor'da yirmi dört yaptı böylelikle.
Sarı kart, yedi sarı kartı gösteriyor. Sıkmadı ha, elini gördün mü? Cumali. Orta hakemin elini sıkmadı.
Galatasaray evinde
Kenarı sıktı,
Az,
kaybetmeme serisini otuz
İyi yap.
ortadakini atladı.
iki maça çıkarttı.
az bile yaptı. Az bile yaptı. Ya dört
İyi yap.
dokuz maça çıkarttı.
dakika uzatma nedir ya?
Bunlar arkadaş.
Maç çıkışa gerek yok hacı.
dört dakika uzatma zaten oyuncu değişikliklerinden dört dakika
Yani yarın böyle sağ orta burada
Ligde de
oyun durdu.
olmayız.
yine evinde son yirmi dört
Denk düşeriz.
Hı.
maçta yenilgi almadı Galatasaray. on dokuz galibiyet, beş beraberlik. Trabzonspor üst üste dört maç kazandıktan sonra Galatasaray deplasmanından bir puan
Bir şey değil. Fenerbahçe yarın kazanır. Fenerbahçe havaya girecek.
Hı.
çıkarttı. Taraftarına gidiyor. İki takımın
Ya hacı.
Aferin size.
oyuncuları da.
Şampiyon oldunuz artık o bir puanla.
Galatasaray çarşamba akşamı Şampiyonlar Ligi'nde Hollanda'da Amsterdam'da
Hepsinin hedefi Galatasaray'ı yenmek zaten ya. Şu an şampiyonluk hiç kimse yenmiyor.
Neyse çarşamba kazanırız inşallah.
Ajax'a konuk olacak.
Hollanda takımını yeneriz.
İşte Trabzonspor taraftarı.
Ajax.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, Ajax.
Görüşürüz.